Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Evet güzel ikizler Burcu. Hepinizi buraya davet ediyorum. Yani koçlar kadar koçları da seviyorum. Her burcun ayrı güzelliği var. Yani ama ikizler Burcu'nu da seviyorum. Ee, ve e, biraz çift karakterli gibi görünebilirsiniz. Bir öyle bir böyle ama aslında çok romantik ve tutarlı olabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Ama sebatkarsınız. Düşmanlarınıza da acımazsınız. Oo, bayağı yapışmış. Tüm dileklerinizin olacağını söyleyebilirim. Çok büyük mutluluk var bakın. Yoldan gelecek bir paketiniz, yoldan gelecek bir haberiniz var. Çok mutlu olacaksınız. Ve e, öyle görüyorum ki ben şu anda kısmetiniz dışınıza taşmış. Çok büyük kısmetler var. Bakın burada bir güvercininiz var. Uzak olduğunuz varsa barışma, e, uzakta sevdiğiniz varsa kavuşma, ticari hayatta başarı, ev hayatında başarı ve açıkçası e, şöyle söyleyeyim, dileklerinizin olması e, ve kariyer yüksekliği, saygınlık, itibar görme, sevinçli müjdeli haber alma. E, bu şekilde yoruluyor burada. Bakın burada da kuş yuvaya oturmuş. Açıkçası burada e, güzel şeyler yaşayacaksınız. Bir balığınız var kocaman. Burada bir dinozorunuz var. Müjdeli haberler alma, şansın sizden yana dönmesi Temmuz ayında. Ve Temmuz ayında çok yollarınız olacak sonuna doğru. Yollar yapacaksınız. Belki tatile gideceksiniz. Sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Bir bolluk bereket gelecek. Yani kalbiniz tertemiz ama yüreğinize sıkıntıyı oturtmuşsunuz. Bir şeyleri, haksızlıkları içinizden atamıyorsunuz. Haksızlığa hiç gelemiyorsunuz. Bolluk bereket var. E, aşk hayatında güzel gelişmeler var. Barış var, sevgi var ama beklediğiniz S M S'in de gelmesi var. Yarım kalan aşkınızı tamamlama var ama e, haksızlığa gelemiyorsunuz. Bakın burada bir kuşunuz var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim ben açıkçası. Ve burada da bir leylek var. E, yani güzel haberler alma, e, müjdeli haberler alma, davetsiz bir misafir, uzun zamandır görmediğiniz bir insandan haber alma, belki ex partnerinizin geri dönmesi. Bakın hürüm, hürriyetimi ilan ediyorum, ben çok başarılıyım diyeceksiniz. Zafer benim diyeceksiniz. Bakın bir haberle ayağınız yerden kesilecek zaten. Ee, bakın bir insanın nedameti var burada, pişmanlığı var. Size hediyesiyle, kupasıyla gelecek bu insan. İsminde de Y harfi var. Ee, gördüğünüz gibi bunu söyleyebilirim. İş için bekliyorsanız da e, Başvurduğunuz yerlerden olumlu cevap alacaksınız. Çok sevineceksiniz. Bakın yükseliş, kariyer yüksekliği gözüküyor ve bir uçak yolculuğu e, diyebilirim. E, deniz aşırı yolculuk da olabilir. Güzel bir yolculuk sizi bekliyor yurt dışına doğru. Ve dileğinizin olacak, dileklerinizin de olacağını söyleyebilirim. Evlilere de mutlu bir aile hayatı, birlikte tatil dolu zamanlar e, gördüm burada. Hemen çekelim kartlarımızı. Sizlere de bakalım neler var. Evet, bunu yaptık. İki kart geldi, almıyorum İkizler Burcu. E, çift taraflısınız ya, İkizler Burcu adı üstünde iki kart da geldi. Demek ki Temmuz ayı sizin için bolluk bereket ayı olacak. Çift kartı da bulduk sonunda. O da güzel bir şeydir biliyor musunuz? Bu çift kartı bulmak da hani şanstır. Ee, biz onu da bulduk Rumi'de. Bakalım size iki ayrı güzel mesaj var. Merak ettim ne mesajı var açıkçası burada. Size de bir kart seçtim. Bakalım neler gelecek. Hemen açıyorum kartlarınızı. Ee, enerji kartı seçmemişim. Seçtim sanıyorum ama seçmemişim. Ee, güncel enerjiyle başlayalım. Ay tanrıçası, gizli duygular, saklı duygular ve bunların ortaya çıkması, aydınlanma. Çünkü ay gökyüzünde ve gökyüzünden ışığını veriyor. Ay kadar parlak bir geleceğinde sizin olacağını söyleyebilirim. Yani bir platonik sevgiliniz olabilir. Artık size açılmaya da karar verebilir diyorum. Böyle görüyorum açıkçası ben. Ve ilahi tutku var burada. Kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne? Ee, bunu e, anlamanız gerekiyor. Tutku dolu bir aşkın kapınızı çalacağı ama gerçekten kendinize dürüst olup ne istediğine karar verip öyle hareket edin. Çünkü e, ne istiyorsanız o olacak hayatta. Kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Yani kariyerde yükselme, yeni anlaşmalara imza atma ve açıkçası ilerleme var sizde ve muhteşem bir ilerleme. Bakalım ne diyor burada kartlar? Awareness, farkındalık, farklı ve değişik olma. Evet, farklılık yaratacaksınız. Değişik hareketler göstereceksiniz. Farklı ve değişik olarak kendinizi yenileyerek insanları büyüleyeceksiniz. Sol el kararı, sol yanım benim diyeceğiniz bir aşk geliyor. Gevur left hand judgment, yani sol el kararı, e, sol yanım benim, ruh eşimsin gibi. E, böyle söyleyeceksiniz sevdiklerinize ve artık kalbiniz doluyor.
Küheylan, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Yani dualarını eksik etme, duaların gerçek olacak diyor. Ve ikinci Rumi mesajın dinarların dokuzusu, seni arayan alıcını ara. Dileklerin olacak, bir iletişim, bir anlaşma var aranızda. Ve bakın dua et kartı geldi. Aşkla ilgili, işle ilgili duanızı bırakmayın İkizler Burcu. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur diyoruz. Platoniklerinizin açılacağı, ailesi olanların, evli olanların ailesiyle mutluluğunu pekiştireceği bir Temmuz ayı. Ama süper bir Temmuz ayı geliyor ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bolluk, bereket sizinle olacak, refah sizinle olacak, huzur sizinle olacak ve gerçekten kalbinizin arzusu neyse bunu yerine getirin. Ne istiyorsanız, o bunu dedi şunu yapayım, bu bunu dedi onu yapayım, yok. Sizin istediğiniz, yürekten istediğiniz ne varsa onu hayata geçirin. Ee, sevginizi söylemekte geç kalmayın. Hayat çok kısa diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Sağlıcakla e, kalın, sevgiyle kalın ama güzelliklerle, e, huzurla, bereketle kalın diyoruz. E, ve e, yüzünüzden mutluluk, gönlünüzden sevgi eksilmesin. Her ne muradınız varsa olsun diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.